Merhaba arkadaşlar, Gaming Oyun'da hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar G T A Vice arkadaşlar ikinci bölümüyleyiz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abi ben başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bana arkadaşlar e, oyunu arkadaşlar bana arkadaşlar bana oyun önerin arkadaşlar. Ben e, oyunlar yapayım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar e, görevimiz göre, görevlerimizle beraberiz. Bugün arkadaşlar sizlerle gö göre, gö e, bugün sizlerle arkadaşlar gö görevlerim arkadaşlar e, ilk bölüm çektiğimi arkadaşlar arkadaşlar herkes görmüşler ananı. Ananı. Arkadaşlar ben ilk bölüm çektiğimi dedim. Onu izleyen çok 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 komik anlar için arkadaşlar. Amık in bakalım şuradan. Atla bakalım amık. Lay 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 lay. Her way. Her günü gel gelmiş yapı. Bu ne la? La uşağım ne yapıyorsun? O çekiç işe yarayabilirmiş. Yürüyorsun tehdit et ama gebertme. Ben gebertirim oğlum. Bana göz karacaksın. Ey, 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 bir şeyler diyor. Aa! Düşüyordum. Ne oluyor lan? Ben şarkı mı olurmuş? Sana diyorum ben abi. Aa! Ben seni gördüm bir anda. Dön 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 dön. Senin gibi ara araba markası neymiş? Ee, uçmuyor. Bakın arkadaşlar şarkı güzelmiş. Ah! Ah! Neredesin lan araba? Araba neredesin kanki? Araba yürü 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 yürü. Ee, arabasını parçala diyor. Arkadaşlar hedefimiz buraya vurmak. Buraya arkadaşlar olmadı. Buraya vuralım bakalım. Bir bakalım amına soktum arabasına. Hadi. Arkadaşlar araba. Arkadaşlar gördünüz arkadaşlar duman çıkıyordu. Hadi duman çıkıyor hadi. Hadi hadi. Bana ne e, gel selamları gönderdi. Gel. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Tabii ki de şu üçgen nereye gidiyoruz? Arabam S A O alt bir şey on Bilmem. O arabanın alt.
Garı. Garıcığım. Garı gel kaç, garı kaçma, garı kaçma, garım. Gel garıcığım, yeni sevgilim benim bu. Ne oluyor lan? Bam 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 bam. Yüz seksen bir. Bas gaza aşkım, bas gaza. Bas gaza oğlum, bas gaza. Aa, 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 aa. Arabalar, a, e, e. Arabalar çarpıyor. E. İllallah çektim. Gel abi, gel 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 gel, hop bas gaza. Bas gaza abi, bas gaza. Abi dümdüz yürüyorsun. Çelmek dönüyor, şarkı çalıyor. Dümdüz yürü abi. Abi aralık versenize be. Aha burası. Üf. Gel lan buraya pislik. Oo, garıya bakın. Gençler garıya bakın. Arkadaşlar garının poposunu görüyor musunuz? Tövbe tövbe. Arkadaşlar baksanıza. Abi geberirsin pislik. Aha böyle geberirsin. Gerizekalı. İki yürüyor oradan dışarı çıksın. Tam koçum. Geberirsin böyle. Mal oğlum, adam niye kaçmadı ki? Tabii işte. Oyunun amaçlarından biri. Kabartı çıktı. Oğlum araba bozuldu, hadi lan çıksanıza. Çıksana götoş. Amık çıksana. Aa, ne oluyor be? Ne oğlum ne, oğlum ne polis geliyormuş be? Şu an görevdeyiz kardeş. He işte bu be. Diğer kasalardan masum olduğunu indirdi bildirdim mi? Ne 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 yazıyor? Yani okuyamadım. yüz T L, yüz T L. Motor motor motor. Motor yok mu oğlum? Heh, sipsiyah. Kardeşler ne diyorsun? Aa! Kardeş. Hmm, uf uf öyle bir döndüm ki. Koçum in. Gel abi gel gel. Taba bas. Alo, what's your name? Hey Tommy, ben Sony. Şuntan, Suntan yok ki ben uzamışlar. Aynı paran yok da merak ediyordum da. Şerefsiz, parası olmayan yarıyor yavşak. Bu yaşları sana yedir, yedirem, Bu benim huyum. Çünkü görünüyor ki bu problem Tommy, lütfen. Görünür olduğunu göster Tommy. Tamam, biraz göstereceğim. Tekrar görüşmek üzere. Siktir git amına. Bizi, bizi bu için arıyor şerefsiz. Ayakkabılarımız niye orada? Rafet üstüne bir şeyler al ama istemiyorum. Dur lan. Arkadaşlar bunda var ya, kestirme edeceğim. Hep arkadaşlar, arkadaşlar hep oradan gidiyor arkadaşlar. Size kestirme yolunu buraya göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Hemen geldim. Taksicinin taksici arkadaşlar taksici biri orayı kullanıyor. Bakın arkadaşlar. Vay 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 aslanım yakışıklım. Şunlara bak, şuraya bak, poposuna. Şuraya bak arkadaşlar. O alt maaşını gidiyoruz şu pembe yere. Dön koçum, dön dön. Abi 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 abi. Uh, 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 uh. O, ne oluyor lan? Koçum ne oluyor burada? İsyan mı var? Adam uçtu bakın arkadaşlar. <laughs> Adam öbür tarafa uçtu. Sen siktir git lan buradan. Kırdan çorba yapalım. Minibüsleri patlat. Önce polisleri öldürmek. Minibüsleri öldürüp isyan başlatıyorum. İsyan, isyan. Ferdi, oğlum polis amca yok mu? Polis amca diyorum ben sana. Polis amca. Polis gebermiş. Silahları mıhlatırsan silahlı yere düşür. Valiler ateş edersen patlar ama yakın durma. Valiler o neymiş lan? Şunlar herhalde. Amık. Amık. Amına soktum bu salağı. Amına soktum soktum malı. Sen benden dalga mı geçiyorsun? Ha, şunları patlatacağız. Pardon. Sen şöyle vuralım. Silah lazım abi, silah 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 silah. Au! Bir saniye. Bunun oraya patlaması lazım için bunu ararız arkadaşlar. Buldum. Hmm. Gel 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 hop, top kapı top kapı top kapı top kapı hop şuradan. Aa! Oğlum o zaman bu araba niye patlamadı? Arkadaşlar ben buraya geçemedim bakın. Burası cidden hiç patlamadı. Ya amına sok.
Ama acaba niye patlamıyor oğlum ya? Sen şuraya şuraya açalım. Tamam, şuraya şuraya çıkalım. İnşaat. <laughs> Arkadaşlar şurada adam, adam oraya gitmiş. Ama gebersene. Oğlum burası nasıl nasıl patlayacak ki? Bakalım şu motorun oraya ateş edelim. Bir de bir de bir de şuna var bakalım. Patlamıyor oğlum ya. Eee? Patlamıyor mu amanın gelin. Oğlum niye patlamıyor? Oğlum niye patlamıyor? Oğlum bu neden patlamıyor? Arkadan arkalarda bir şey var mı? Havada bir şey buldum. Gizli paket bir e ona ne işe yarıyormuş oğlum? Ya amına patlasana oğlum, patla artık lan, tekerle patlamıyorsa bu iş patlamaz. Aa, sıktın lan canımı. Bakalım şunda hop hop kardeş. Ne oluyor burada? İsyan mı çıkartıyorsunuz? Gelin dövün şu kırmızıları. Kırmızıları ebesini sıkacağım. Gelin lan buraya. Siz kimin mahallesinde artistlik taslıyorsunuz lan? Sen o ikisi de bir. Oğlum siz kimin mahallesinde artistlik taslıyorsunuz? Siz kimin mahallesinde artistlik taslıyorsunuz? Sikiyorum lan sizin ebenizi. Ha! Bu buraya gelecek herhalde. Çünkü orada markaj ama. Yo. Binoza bir bok doğmuyor. Oğlum bizim bizim o zaman oğlum bizim ne yapmamız gerekiyor? Bakalım böyle vurma deneyeceğim hep. Geber ama ya ağzını vurdum arabası de. Aa! Oğlum bu niye patlamıyor? Bakalım şuraya çıkalım. Böyle duvarlar çarp çarpıştıralım.
Allah'ım adını ben güzelim. Aşkımız dağlara kadar değil gökyüzüne kadar.
Yeah yeah!
Tarih bizi yazmasın, kimse bizi duymasın. Sen ve ben, kimse bizi duymasın.
Arkadaşlar şarkı süper lan.
Yine yüzü görmeyelim, sadece sevelim aşkımız Sonsuza gitsin.
Seni
Seviyorum sana, seni seviyorum. Seninle yaş ilk defa ölüyorum sana. Seni seviyorum, seninle yaşamak istiyorum sonsuza. Ben ağlarsam öte gözyaşımı siler misin?
Aa, şarkı değiştirdik. Bu da güzel. Ya oğlum uza uza oğlum biz bunu ne yapacağız ya? Bakalım arkaya vuralım. Yine bir bak olmuyor. İlla Allah çektirdim arkadaşlar ya. Patlamıyor ama ne kendine siktiğimin arabasının arabasının ettiğimin arabası de. Canımı sıktın lan. Bakalım e, şunlara arkadaşlar boş olamaz. Bakalım arabayı oraya yerleştireceğim şöyle bir saniye. Ölüyorum diyor. Tamam gel aşağı. İyi bakalım çıkalım. Düşme! Düşme lan! Kanka çık, kanka çık. Çık! Çıksana. Orospu çocuğu çıksana şuraya. Arkadaşlar küfürlerim için özür dilerim. Bir daha, bir daha küfür etmem oyunlardan. Arkadaşlar bana oyun, oyunu önerinizi yazın arkadaşlar. Düştü. Düştü. Zıpla, zıpla. Zıpla. Ee? Arkadaşlar ben buraya herhalde geçemeyeceğim arkadaşlar. Olsun arkadaşlar. Ee, ben bu geçtim arkadaşlar. Oyunumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Bye bye. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.